Barış Kaan.
Bayım sesiyle.
Tamam. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalına hoş geldin.
Biz bugün ne yapmaya geldik halanlara?
Sesime bayıma.
Şişirme balonunda ne yapacağız?
Sesiyle onu.
Neyi şişireceğiz? Biz sen böyle bir tatilci moduna girmişsin. Neye geldin? Havuza falan mı gireceğiz yoksa?
Evet.
Havuzu mu şişireceğiz? Nasıl atlayacağız havuza?
Evet.
Bum! <laughs> Hadi çak bakalım, havuzumuzu şişirelim mi şimdi babacığım?
Evet.
Evet, gel bakalım. Şöyle bak, oyuncaklarımızı da getirdik arkadaşlar. İçi oyuncak dolu. Barış Kaan bugün bütün köpeciklerini yıkayacak değil mi?
Evet.
Hadi bakalım aslanım benim. Şimdi bunu şişirelim. Önce yerini bulalım. Bulduk.
Evet.
Evet.
Ben buldum.
Sen buldun bir de. Ha, ben yardımcı olmadım sana.
Evet.
Sen buldun. Tamam, teşekkür ederim bulduğun için. O zaman hemen şöyle. Oo Barış Kaan, bunda üç tane yer varmış. Unuttuk biz bunu. Sen buna küçükken bakıyordun.
Va. Eh.
Tamam, şimdi başlıyoruz şişirmeye. Tamam mı babacığım?
Küçükten yaptı.
Sen şimdi ne yapıyordun? Sen mi şişireceksin, ben mi?
Sen.
Ben şişireyim. Tamam.
Va.
Wow. Oo, şişiyor arkadaşlar. Birazdan Barış Kaan bu minik havuzuna girecek. Ben onu bugün dedim ki halamlara gideceğiz. Havuza gireceğiz. O şu an kendi okulundaki havuz gibi falan düşünüyor olabilir. İnceden bir hayal kırıklığı yaşayacaksın galiba Barış Kaan. Babacığım şişmiyor bu ya.
Düşüyor.
Şişiyor mu?
Evet.
Evet. Sen buna en son kiminle girdin? Kankayla girdin galiba.
Hayır.
Yunus Emre'yle girmişsin ya oğlum geçen sene.
Evet.
Ama bu sana artık küçük geliyor galiba.
Hayır, küçük gel.
Biz sana bunun büyüğünü alalım.
Hayır.
Evet, şöyle kapatalım.
Şimdi vay.
Babacığım ben yoruldum. Biraz da sen şişirmek ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Bir zahmet. Hadi bakalım. Çalış çalış. Çalış. Evet, şişir. Hadi iki elinle. Evet, hadi bakalım. Evet. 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 Aa, aferin benim oğluma. Şişir, şişir, şişir. Şişir. Abisi bak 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 bak. Şişiriyor Barış Kaan bak. Bak abisi. Aferin benim oğluma. Baba devam etsin mi?
Evet.
Yoruldun mu? Canım benim.
Aa!
Evet. Şimdi arkadaşlar havuzumuzu da şişirdik. Birazdan şöyle terasımızda gösterelim abisi nereye çıkacağımızı görsün arkadaşları Barış Kaan'ın. Evet, terasa çıkacağız. Orada Barış Kaan suda. Aa, müsaade et bize şimdi. Şurayı şişirmemişiz babacığım. Hadi bakalım in.
Aa, çok güzel mavi.
Heh?
Mavi.
Hadi gel bakalım Barış Kaan, şişirdik bunu balkona koyalım. Şapkanı da bu benim olsun.
Evet balkona.
Bu, bu şapka benim olsun babacığım. Gel bakalım.
Evet.
Terasa çıkaralım şimdi, suyumuzu dolduralım. Sonra soyunursun sen.
Ups, ups.
Bum, bum, gel bakalım.
Aa, aa.
Evet. Gel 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 gel.
Evet.
Hoppa. Aç bakalım suyu babacığım.
Onu.
Aç suyu. Evet. Oo, su ateş gibiydi. Çok güzel. Dolduralım bunu değil mi babacığım? Evet.
Aa, uçuyor. Her yere uçuyor.
Ne uçuyor?
O uçuyor.
Su mu uçuyor?
Evet.
Tamam. Sen şimdi buraya nasıl atlayacaksın?
Ee,
Nasıl atlayacağım buraya? Hoppa!
aa, ayağım.
Evet, deniz ayakkabılarını da giyeceğiz, değil mi?
Wow. O ne?
He?
O.
O ne? Orada da sıcak su var. Sıcak su ilave edeceğiz. Çünkü bu çok soğuk su. Sürekli soğuk su koymayalım, değil mi? Hadi sen tut bakalım şimdi. Tut böyle. Hayır, bak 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 bak. Sadece buraya tutacaksın. Başka yere tutarsan havuzu iptal ediyoruz, tamam mı? Şöyle bekle burada. Bekle. Babacığım şöyle tutacaksın. Hiçbir hareket yapmadan, tamam mı? Ben de sıcak sularımı dökeyim senin. Evet, şöyle sıcak sularımızı dolduralım. Barış Kaan, hortumu yerinde tutuyorsun. Evet, şimdi suyumuzu dolduruyoruz.
Annem denize git.
<laughs> Denize değil, şimdi havuza gireceğiz babacığım. Havuzu suyundan doldurduk değil mi?
Havuza. Aha.
Evet, şimdi tişörtümüzü giydik, mayomuzu giydik.
Havuza.
Ne bunlar?
Timsah.
Timsah. Timsah spor musun sen? Ama şapkamızı da kesin takalım şöyle ki neden?
Evet.
Güneş ya balkon. Dur bakalım, dur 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 dur.
Annem benim havuz.
Evet, hadi bakalım havuza doğru gidelim biz. Oyuncaklarını da getireceğim ben şimdi sana. Hadi bakalım abisi. Wow. Wow.
Benim.
Ah ah ah, alana bak, sana neler ayarlamış Barış Kaan. Sandalyeler. Ah! <laughs> Babacığım sen yüzmeye başladın mı şimdiden?
Aa!
Yüzmeye mi başladın sen şimdiden babam? Aferin sana. Hadi yüz bakalım. Oh. Su güzel mi?
Evet, öbürünü de de.
Ha, su güzel diyorsun.
Öbürünü de. Hepsini dedi.
Ne getireyim hepsini? Bak bak sana neler yapıyorum.
Hepsini dedi.
Sürpriz bir. Hazır mısın? Hazır mısın arkadaşlar? Hazır mısınız? Ne geliyor sence? Ne renk geliyor?
Duyuldu.
Sürpriz üç. Evet. Şimdi ne geliyor olabilir sence? Tahmin et.
Yeşil.
Ne renk? Ne renk gelsin?
Sarı.
Sarı mı gelsin? Wow, sarı da geldi. Şimdi hangi hayvan atayım sana acaba ben?
Yeşil.
Ne hayvan atayım? Hangi hayvan atayım? Yeşil mi istedin? Yeşil ne var?
At.
Hop. <laughs> Hadi yüzün bakalım.
Yüzüyor.
Onlarla yüz bakayım sen bir. Yüz. Beraber yüzün bakalım bir. Hadi, hadi.
Aa, ses.
Aa, ses çıkmıyor galiba Barış Kaan ondan. Yüz bakalım biraz. Yüz bakalım, yüz bakalım.
Bu da yüzüyor.
Eyvah. Ses mi çıkmıyor yoksa?
Yüz, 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 yüz.
Ah!
<laughs> Hadi yüz bakalım biraz. Evet, hadi yat. Bıcı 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 bıcı, aferin. Hmm. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, Barış Kaan'ın havuz keyfi.
Aa, güzel.
Halısı çağırdı bizi terasına sağ olsun. Ve Barış Kaan keyif yapıyor şu anda.
Keyif yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Hepsini dedi, hepsini.
Hepsini mi getirsin?
Evet.
Hepsinin neyini getirsin bakalım?
Hepsini oyunda dedi.
Hepsini oyuncakı getireyim bakalım. Ördek geliyor, ördek geliyor. Ördek geldi. Bir adet top geldi. Hazır mısın baş?
Ay. Yüz.
Başkana gelsin, başkana gelsin. Hoppa, top geldi. Bak o topları bunun içinden geçirebilirsin. Basket oynayabilirsin Barış Kaan. Hadi bakalım.
Basket.
Nasıl girmedi basket, görmedim ben. Hadi bakalım.
Wow.
Evet, Barış Kaan basket oynuyor arkadaşlar.
Basket.
Basket şov yapıyor.
Basket. Aa.
Aa bak şimdi, bak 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 bak. Barış Kaan sana ne yapacağım ben şimdi?
Basket.
Bak şimdi sana ne yapacağım ben?
Uçuyor bu.
Sana ne yapacağım biliyor musun babacığım?
Aa, aa, getirme.
Bak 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 bak. Yat suya, yat suya, yat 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 yat.
Dur, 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 dur.
Yat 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 yat. Ah ah ah.
Dur.
Seninle geçen sene havuzda nasıl oynuyorduk böyle suyla? <laughs> Hadi yat bakalım, yat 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 yat.
Gel gel. Uçuyor bunda.
Barış Kaan geldim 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 Allah. Geldim geldim, dalga yapıyorum. <laughs> Hadi yüz bakalım. Nerede oyuncakların, nerede?
Neredesin?
Neredeler?
Sakın.
Hazır mısın? Hepsini atıyorum Barış Kaan sırayla. Evet. Bir top, bir köpek. Bir köpek daha. Eşek geldi. Köpek. Oğlum sen hep köpekleri mi aldın yıkamaya? Evet, toplar geliyor, toplar. Toplar geldi. Ve işte sana süngerin. Hadi yıka bakalım. Yıka bakalım. Yıka.
Yeşil süngü.
Yeşil sünger yok oğlum, sarı var. Sarı ile idare edelim. Hadi bakalım. Hadi yıka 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 yıka.
Hep öbürünü de.
Öbürünü de mi? Bakıyorum oğlum çantana başka neler var. Bir sürü var da hepsini vermeye gerek yok aslında ya.
Ay hepsini.
Evet hadi bakalım. Uçaklı köpek daha geldi. Bir köpek daha geldi. Tamam. Bu neymiş?
Ay.
Eşeği de attık. Tamam hadi yıka bakalım. Hadi yüzün bakayım bunlarla.
Öbürünü.
Bir yüz bakayım görelim. Nasıl yüzüyorsun?
Ya.
Yüz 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 yüz.
Aa, uçak. Uçak. Ay, ay.
<laughs> Uçak yüzüyor.
Uçak yüzüyor.
Sen de peşine yüz. Çabuk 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 çabuk.
Uçak. Ucu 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 ucu.
Çabuk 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 çabuk. Hoppa. Hoppa. Hadi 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 hadi.
Uçak yüzüyor.
Nerede yüzüyor uçak?
Uçuyor uçak.
Ah sular taştı Barış Kaan. Halana teşekkür ettin mi oğlum sen?
Hayır hayır. Teşekkür ederim ya.
Teşekkür edeyim halamdaki bizi terasına getirdin.
Ah!
Hadi teşekkür et halana çabuk.
Halaya teşekkür ettin mi oğlum sen?
Nasıl gideyim?
Hadi basket atalım. Nerede, nerede, nerede? Bak, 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 bak. Ah ben atamadım. Ben atamadım. Sıra bende, sıra bende.
Ben attım.
Hayır ben atacağım. Bekle ben atacağım. Ah atamadım. Sıra sende. Atamadım. Bende sıra. Çabuk ver bana. Ah sen kazandın. Çak bakalım. Çak bakalım sen kazandın.
Öbürüne.
Ah. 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 Yüzecek misin? Çabuk yoksa seni suya sokacağım. Çabuk yüz çabuk. Ben geliyorum seni suya sokacağım çabuk. Ah.
Beni çok.
Ah ben seni sokacağım. Çabuk yüz. Çabuk yüz. <laughs> Bırakma.
Bırak bırak.
Hadi hayvancıkları yıkayalım bakalım Barış Kaan şimdi. Hadi köpecikleri yıkayalım. Hadi bakalım. Nerede köpekler? Nerede köpekler? Brrr yap, brrr yap bakalım. Bir daha yap bakalım. <laughs> Haydi bir daha yapalım. <laughs> Yüzüyor musun? Hop. <laughs> Hadi bakalım yüzüyor muyuz? Yüzecek misin? Yüzecek misin?
Evet.
Hadi bakalım kimi çağıracaksın yanına yüzmek için başka? Kim gelsin bizimle yüzmeye? Kim gelsin yüzmeye?
Ama av.
Kimi çağırıyorsun?
Aa! Anam bak denizde ne var?
Ne var?
He böyle.
<laughs> Nerede böcek var?
Bak burada.
Bakalım bakalım böcek mi o? Yakala onu bakalım. Böcek değil babacığım o. Senin hortumla doldurduğun su vardı ya. Hortumun ucundan çıkmış. Hadi bakalım. Let's go Barış Kaan. Aa, neler oluyor orada Barış Kaan?
Aa! Çüç.
Aa. Barış Kaan burada ne var?
Aşağı kadar yürüyor.
Şu ne Barış Kaan? Babacığım bu ne acaba burada? Hadi bak bakalım bir de fotoğraf çekilelim. Hadi bakalım.
Yürüyor bayım.
Yüzüyor mu balık? Hadi let's go. Girelim içeriye. Oo. Evet. Havuzumuz alabora oldu. Barış Kaan, gemi dalgalar içinde yüzüyor galiba. Timsahlar nerede babacığım, timsahlar?
He?
Timsahlarımız nerede?
He?
Nerede timsahlar? Timsahları almamışsın. Hep köpekleri getirmişsin. Wow.
Oo. Aa! Denizde değil köpek balığı.
Evet arkadaşlar, Barış Kaan'ın tişörtünü de çıkardık. Şöyle rahat rahat ıslansın ve yüzsün diye. Yakala onu. <laughs> Ne yapıyorsun babacığım öyle? Brrr yap bakalım hadi. Aa Barış Kaan. Barış Kaan bak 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 böyle bir oyun oynayalım. Şunları o en büyüğü maviyi getir. Maviyi getir babacığım. Mavi halkayı getir. Bak şimdi çıkar topu içinden onun. Bak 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 bak. Bak böyle bak şimdi bak. Hayvanları bunun içinden geçir. Hop. Gördün mü? Hayvanları geçirelim, havuza atlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sen Sen abone.
Wow, wow, wow.
Aa, gidiyor.
Kim gidiyor?
Artık gidiyor.
Bak bakalım burada ne var? Bak arkandaki hayvanlara bak Barış Kaan. Hadi bakalım.
Neredesin böcek?
Neredesin böcekim?
Küçük böcek nerede?
Wow, çok da güneş babacığım. Buradan görüntü alamadık ya. Şöyle dönelim. Hadi bakalım gel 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 gel. Ayağa kalk atlayalım bir. Atlayacak mısın? Hadi hoppa yap bakayım. A- ama olmadı. <laughs> Hadi atla bakayım bir daha. Hop bir, iki, üç. Atla bakalım. Aferin sana. Evet yüz, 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 yüz.
Aa, hayvan gidiyor.
Kim gidiyor?
Hayvan.
Nerede bak bakayım. Bir daha atla. Bir daha atla bakalım babacığım. Bir, iki, üç. Yüz şimdi.
<laughs>
Ahahaha, yüz bakalım babacığım hadi. Aferin sana.
Buradayım baba.
Neredesin baba?
Buradayım.
Neredesin?
Çok güzel yavuz.
Çok mu güzel havuz? Halana teşekkür et o zaman.
Aman teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar görüşürüz biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Barış Kaan'la yüzmeye devam ediyoruz. Bay bay yap.
Hayır, devam edemedim.
Evet biz devam ediyoruz. Sen arkadaşlara görüşürüz. Bay bay de.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Neredesin böyle?
<laughs> Neredesin böcek? Ama bay bay demedin arkadaşlarına.
Makas yapacağım böyle.
Barış Kaan öpücük göndermedin arkadaşlarına. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar Barış Kaan T V'ye abone olmayı unutmayalım.
Wow, yüzüyor ha. Aa, uçak.